Karlı bir Almanya sabahından <laughs> hepinize günaydın. Yaklaşık iki ay oldu. Yeni bir yere gidip bir video çekeyim vesaire tarzında bir hevesim hiç olmadı. Şeye döndüm adeta. Evet, tatile gittik, ne oldu şimdi animasyonu vardı ya. <laughs> Onun gibi hissettim kendimi. Bir heves yok. Hadi bitse de gitsek. Şu Almanya'yı bitirelim de gidelim Türkiye'ye dönelim kafasındaydım. Ve zaten şu şurasında on günüm kaldı. on gün sonra döneceğim. Ve bu on gün içinde de birkaç yere giderim. Ama yine yeni yerlere gideceğimi zannetmiyorum. Bir üşenmezsem Berlin'e gideceğim. Bugün de Köln'e gidiyorum. Yarın Düsseldorf'a giderim. Bunlar zaten <laughs> daha önceden gittiğim bir direkt okulumun olduğu şehir zaten de. Hani gidip tekrardan daha sonra gezerim diye ertelediğim yerlerini bir görürüm. Bugün Köln'e aynısını yapacağım. Belki işaretlediğim yerlerin tamamına bakmam çünkü Köln videosunda dediğim gibi Köln'e ben <laughs> birkaç kere daha gelirim. Anca öyle biter diyordum.
Fakat öyle bir isteğim olmadı. Öyle bir <laughs> şey yapmadım. Bu yüzden de bugün gidebildiğim yere gideceğim. Ve zaten saat erken bakarsanız hem kar var hem de saat erken olduğundan sanırım. Böyle epey bir sükunet var. Böyle belli oluyor mu bilmiyorum. Şeyi de çektim. Hauptbahnhof'un içini de çektim. <laughs> Trenin orayı. <laughs> Orada da bayağı sakindi ortam. O şekilde normalde ben bugün Essen, Bochum, Duisburg ve Dortmund'a gidecektim. Hepsine böyle üçer beşer tane gidilecek lokasyon işaretledim. Hızlı hızlı gezerim dedim. Sonra baktım yok ya dedim. Niye böyle bir şey yapayım? Bari Köln'e gideyim. Planımın içinde hem oraya gidip hem Köln'de bugün gideceğim şeyi, yani bugün Köln'e gitmek yerine yarın gidip bunları bugün yapabilirdim. Fakat onunla alakalı da istek bulamadım <laughs> dedim. Ya sen Münih'e gitmemişsin kardeşim, sen Bremen'e gitmemişsin. <laughs> Hani Dortmund'a gitsen, Essen'e gitsen ne olacak dedim. Oraları da sildim. Hadi onları geçtim. Mesela dediğim gibi hiç böyle istek bulamadığım için kendimde işte Paris, Amsterdam, Brüksel, Roma buralara gitmeyi düşünüyordum. Oralara gitmek için de hiç <laughs> bir istek bulamadım. Bir gün tekrardan <laughs> böyle Schengen vizesi verirlerse, ya şu anki ulusal vize tabii Erasmus olduğu için, tekrar bir Schengen vizem vesaire vizem olursa gezerim. Ama gezme kafasıyla gelirim. Ben yok hiç istekli değildim yani <laughs> gezme konusunda. Bugün de Köln'e gideyim, en azından güzel bir şehir, bana da yakın bir şehir. Uzak olsa yine gitmezdim. Berlin'de başkent kontenjanından ve en büyük şehir kontenjanından gidersem giderim belki. O yüzden bugün Köln'e gidelim. Köln'de görmek istediğim yerler var. Daha önce görüp video almadığım yerler var. Onları da çekeyim. Her zaman dediğim gibi bunlar benim dijital <laughs> günlüğüm. O yüzden bundan bir süre sonra açıp izleyeceğim. Şöyle bayağı sarılıp sarmalandım. Üşümüyorum, sıkıntı yok. Hava karlı ama yumuşak bir hava. Zaten ben genel olarak üşüyen biri değilim ama bu hava çok güzel. Çok tatlı bir hava şu an. Yağmurlu olmasından iyidir. Yağmur olunca sürekli tepeden tıp tıp bir şey vuruyor. Kameranın lensi buğulanıyor falan. Şu an gayet tatlı. O zaman Köln'de görüşmek üzere. Çocukken kar yağdığında ben sabah servis beklerken böyle tamamen kusursuz bir <laughs> kar yüzeyi oluyordu. Fakat saat ilerledikçe, yani dakikalar servisi beklerken insanlar evlerinden çıkmaya başlıyordu. Arabalar geçmeye başlıyordu. Ve bu yüzey bozuluyordu. Şu an böyle kusursuz bir yüzey görünce <laughs> bu anılarım geldi aklıma. E dedim zaten Türkiye çok kar yağan bir ülke değil. Yani benim yaşadığım parti, Edirne'liyim ben. O yüzden hazır buraya gelmişken ve geçmişte buna sinir oluyorken bunun intikamını çok <laughs> başka bir coğrafyada alayım. Hep bizim mi tadımız kaçsın? Şöyle bir gezelim. Birazdan sonucu sizinle paylaşacağım. Millet de diyecek bu ne yapıyor böyle kürsüye çıkmış gibi tek başıma. Dediğim gibi burası bayağı <laughs> sükunet içinde şu an. Ve başka da kimse yok. Bakın böyle burada gezen biri. Evet, mahvettim bütün karı.
Buraya da izimizi koymuş olalım ya. <laughs> Zaten çok sürmez. Bir süre sonra tekrardan temizlenir. Çünkü bir anda başlıyor böyle çok seri bir yağmur. Hadi şimdi trenimize gidelim. Kaçırmayalım. Evet arkadaşlar, moraller bozuk. Ben bu Alman tren sistemine alışamadım. Bu kadar yani deregüle mi denir, belirsiz mi denir? Çok saçma sapan bir şeyleri var, schedule'ları var. Mesela az önce Köln'e gideceğim tren dört geçe kalkacaktı. Fakat uygulamada, ya şeyin uygulaması, direkt Deutsche Bahn'ın uygulamasında yedi geçeye alındığı gözüküyordu. İyi dedim, tamam, bu daha dedim ona kadar, on bire kadar gider böyle hani dakika olarak, belki yirmiye falan. Neyse burada <laughs> video çekerken ha baktım saat geliyor, gideyim. Ve az önce burada şu zarar verdiğim kar tabakasının üstünde oynarken bir anda ah dedim ya, videoda da var. Treni kaçırmayalım, gidelim. Normalde bu yaşadığım şeyin olabilme ihtimalini biliyordum. O yüzden tam dönecektim. O kusursuz kar tabakasını görünce dayanamadım. <laughs> Şey oluyor. Mesela dört geçe gelmesi gereken tren yedi geçe gelecek şeklinde gözüküyor ya. Ama dört geçe de kalkabiliyor. Gelip gidebiliyor yani. O yüzden <laughs> böyle gözünüz treninizde olması lazım buraya geldiğinizde. Ve peronlar çok büyük, atıyorum harf harf bölünmüş. Hani peronun bir köşesinde kalırsınız. Yine trene yetişemezsiniz. Böyle şeyler yaşamayın. <laughs> Benim yaptığım gibi karla oynarken treninizi kaçırmayın. Ama olsun. Bu da böyle bir anı olmuş oldu. Şimdi on beş dakika fazladan bekleyeceğim. yirmi geçe, hatta on altı dakika fazladan bekleyeceğim. Üstüne üstlük bineceğim tren de on bir on iki dakika daha yavaş giden bir tren. Yani karın üstünde on saniyelik keyfim <laughs> bana yarım saate mal oldu neredeyse. Olsun. Bu da böyle bir anı. Bunlar hep ya ne yapalım arkadaşlar, oldu yani. <laughs> Köln'de görüşmek üzere. Arkadaşlar bunlar alabildiğine kilit. Ve köprü boyunca boydan boya gidiyor ve şu an az görünüyor. Normalde daha fazlaydı. Demek ki toplanmış biraz. Böyle köprünün çökme ihtimaline karşı ara ara temizleniyor. Bakın mesela burada bayağı seyrekleşti. Bu şekilde. Köprünün her tarafı bunlarla dolu. Evet, kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama burada epey kar yağışı devam ediyor. <laughs> Zoom girdim ama yine tam anlaşılmıyor sanırım. Herhalde ışıktan dolayı. Normalde böyle karlı havada gezmek falan pek akıl kârı olmayabilir. Mesela şu an gözümün içine içine kar giriyor. Bir taraftan da katedrali görmeye çalıştığım için.
Ama buna mecburdum. Hem birincisi zaten burada karın alternatifi yağmur olduğu için yağmur çok daha kötü <laughs> bir durum, onu az önce de söyledim. Ama bak yine şimdi merceğe bir kar tanesi gelmiş ve bozulmaya başladı. Olanca profesyonelliğimle merceğimi sildikten sonra videoma devam ediyorum. Normalde bu geçtiğimiz hafta buraya gelecektim. Bugün pazar. Yani bu hafta içinde Köln'e de gelmiş olacaktım. Berlin'e de gitmiş olacaktım. Böyle birkaç gezmeyi düşündüm. Küçük küçük şehirler vardı. Onlara da gidecektim. Fakat grev haftasına denk geldiğim için trenler çalışmadı. E bana da bahane lazımdı. Ben de bir yere gitmedim. <laughs> Öyle buradan dönmeme on gün varken ve önümüzdeki on günün en az bir beş günü falan tam okula gitmem gereken arka arkaya derslerimin olduğu günlerken mecbur bugün Köln'e geleyim dedim. Bu arada şu an biraz yavaşladı yağmur. İlk Hauptbahnhof'tan çıktığımda daha yoğundu. Bir de arkadaşlar hani <laughs> bu Pertol Hauptbahnhof'tayken söyledim ya, işte treni kaçırdım bu D B'nin uygulaması yüzünden diye. <clears throat> Bir de şöyle bir sorun oluyor. Mesela diyelim siz platform one'da treni bekliyorsunuz değil mi? Birinci platforma gelecek. Böyle ansızın değiştiriyorlar. Mesela dördüncü platforma almışlar benim treni. Ben de bunu bildiğim için arada kontrol ederim. Hiçbir zaman şey yapmam. Bir baktım tam bir dakika kalmıştı. Koştur koştur aşağı indim, yukarı çıktım. E, dördüncü platforma gittim ve öylelikle binebildim. O da tam da tren gelmiş, yani bir yirmi otuz saniye daha geç kalsam onu da kaçırıyordum. <laughs> Bunlara dikkat edin. Yani sürekli uygulama elinizde açık olsun ve sürekli refreshleyin. Yoksa yolda kalırsınız. Hani benim için pek sıkıntı yok. Ben zaten gezmenin peşinde olduğum için çok koymadı. Mesela ilk o kardan dolayı da kaçırdığımda yine kaçırsaydım yine pek etkilemezdi ama atıyorum bir sınavınız olur, bir toplantınız olur. Sırf bu yüzden ucu ucuna kaçırıp mağdur olmayın. Bunlar hep bilgi. Hadi şimdi Köln gezimize başlayalım. Bakın ne kadar görkemli bir yapı. Burada ne güzel insanlar. Öyle <laughs> bin bir çeşit. Huzurlu bir şehir değil mi? Fakat buradan gelen kokuyu keşke kameraya kaydedebiliyor olsaydım. Zaten renkten biraz bellidir ama daha çok yaklaşamayacağım. Yani keşke <laughs> koku özelliği olsaydı bu kameraların. Gerçekten rezalet bir koku geliyor. Ve az önce Hauptbahnhof'un içinde de vardı. Yani burası Almanya'nın en büyük şehirlerinden biri ve şehrin kalbi denilecek Hauptbahnhof'un içinden o koku geliyor. Ve bu arada bu kokuyu her yerden alabiliyorsunuz. Yani burada insanlar sürekli bir yerlere işiyor ve leş gibi kokuyor. Bunlar Almanya'ya geldiğinizde <laughs> şaşıracağınız ve sonra kanıksayıp iğreneceğiniz şeylerden sadece bir tanesi. Tekrardan görkemli yapımız ve Almanya'da pek de şaşırtıcı olmayan bir manzara. İlk geldiğinizde şaşırabilirsiniz ya da ne bileyim başka videolarda falan, mesela benim videomda izlediğiniz gibi görebilirsiniz. Ama burada işte azımsanmayacak bir çoğunlukta bir Türk yaşlı teyze dilenci popülasyonu var. Yani <laughs> benim kulağımda sürekli kulaklık olduğu için Türkçe konuşmalarına falan şahit olmadım ama başka videolarda ben de görmüştüm. Ve tipleri yani tüp Türk, tüm Türk. Bu tabii insanı üzüyor. Yani neden burada bu durumda yaşamaya çalışıyorlar? Hani Hem kültürel imaj açısından <laughs> sıkıntı da diyebilirsiniz, yani imajımızı onlar düşürene kadar başka bir şey yok mu? Çok onlara girmeyelim. Ama yine de üzücü. İnsan tabii kendi kültüründen, kendi toplumundan bir insan olunca ve yabancı bir yerde böyle bir durumda görünce daha da içselleştiriyor. Ama muhtemelen iyi paralar <laughs> kazanıyorlardır. Yani burada insanların asgari ücret olarak bin beş yüz euro civarında net bir paraya sahip olduğunu düşünürsek <laughs> bu kadınlar iki bin üç bin euro bile kazansa aslında pek de acınası değil, biraz çakallık yapmış oluyorlar diye düşünüyorum. Düşünsenize, bir akrabanız var. Size böyle çalışın edin falan diye <laughs> böyle şeyler yapıyor, manifestolar falan sunuyor. Ama böyle Köln Katedrali'nin dibinde falan dileniyormuş. Çok enteresan olabilir. Önceki Köln videomda da göstermiştim. Yani videonun içinde vardı. Arkadaşlar böyle adeta A V M'lerdeki çocuk treni gibi <laughs> toplu taşıma araçları var. İlginç. Böyle tekerlekli bir tramvay gibi. Otobüs desen değil. Enteresan bir şey. Lokomotif görünümlü fakat normal otomobil. Enteresan ama hoş duruyor. Görmek isteyen diğer videodan izleyebilir. Onun böyle tam ortadan geçtiği bir sekans vardı videoda. Artık katedralde <laughs> önceki videolarda olduğu için buraları direkt pas geçiyorum. Tekrar katedrale girmeyeyim. Yani aynı şey zaten yıllardır bir şey <laughs> değişmemiştir. Swarovski mağazasından şöyle bir ışık yakaladım. Güzel duruyor. Arkadaşlar mesela bizim kolonya dediğimiz şey aslen Köln suyu anlamında bir kelime. Fransızcadan, yani bir cümle setinden geliyor. Kolonya direkt Köln'ün adı. Şu an Köln şeklinde de yazılıyor. <laughs> Kolonya şeklinde de yazılıyor tabii. Almanca biçimiyle. Bunlar hep bilgi. Bunları kullanırsınız. Mesela bu bir dükkan. Bu bahsettiğim kolonya. Kolonya adını veren tabii bize o şekilde geçmiş. Bu da mesela şu an şurada gördüğünüz Köln'ün telaffuz edilen, kullanılan adı. Ve şu gördüğünüz cümlede Fransızca Köln suyu anlamına geliyormuş. Bunlar hep bilgi. Burayı diğer videoda da göstermiştim. <laughs> Çiçeklerden dolayı bayağı rengarenkti. Ve su akıyordu. Şu an hem doğru dürüst çiçek kalmamış hem de su akmıyor. <laughs> Bayağı böyle terk edilmiş kasaba çeşmesi gibi kalmış. Şuradan baca gibi gözüken şey Köln Katedrali. Ve köprüye yaklaştıkça yavaş yavaş kilitler oluşmaya başladı. Artık <laughs> bunun da mı bir anlamı var? Bu da o kilitlerin parçasını bilmiyorum. <laughs> Belki de unutulmuştur. Böyle yaklaştıkça kilitler artıyor ve ileride gerçekten hani köprünün demirleri gözükmeyecek ölçüde var. Ve yanlış bilmiyorsam bu köprüye kilit asma olayının başladığı köprü de burasıymış. Şu an bütün Avrupa'da olan, yani muhtemelen Avrupa'da olan dünyanın geri kalanına da <laughs> yayılmıştır. Hegemonik kültür olmasından kaynaklı. Bu şekilde bakın mesela buralar yine sakin.
Ama gerçi burada asılacak çok da yer yok. Aşağı doğru kaymış hep. Ama köprü boyunca rengarenk bir görüntü. Çok enteresan. Arkadaşlar şu an arkamda bir anıt var. <laughs> Yine Avrupalıların üzerine vazife olmayan işleri kendilerine görev edinmesiyle alakalı bir anıt. Sözde Ermeni soykırımı anıtı. Hem Türkçe, hem Almanca, hem Ermenice, hem de İngilizce <laughs> yazmışlar. Yani olabildiğince çok insanı kendi ideolojik doktrinimizle etkileyelim anıtı olarak geldi bana. Bu şekilde size Türkçe olan kısmı göstereyim. Yani ne diyebilirim ki, gerçekten saçmalık. Enteresan geliyor yani. <laughs> Yani bir de burası Almanya arkadaşlar. Herkes kimin ne yaptığını çok iyi biliyor. Böyle garip garip günah çıkarma anıtlarına vesaireye gerek yok. O günlerde orada ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Öldürülen Türkleri, katledilen Türkleri, Türk ordusunun e, köyleri boşaltması birlikte, yani Türk erkeğinin orduya katılması ve erkeksiz, savunmasız kalan köylerin nasıl basıldığını, kadınlara, çocuklara nasıl tecavüz edildiğini, katledildiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Böyle metal parçalarıyla en fazla size inanmaya meyilli insanları kendinize inandırabilirsiniz diyelim. Devam edelim. Köprüde hiç yer yok. Bakın. Yani tabelalara bile asmışlar. Ya güzel duruyor ama aynı zamanda bir vandalizm tarafı da var. Yani çok taraflı, çok yönlü düşünmek lazım. Görüntü hoş ama bunlar paslanıyor vesaire. Ama neyse ki periyodik aralıklarla temizleniyormuş. En son ne zaman temizlendi? Yani bilmiyorum çünkü bayağı paslı olanlar da var burada. Arkadaşlar köprü nehrin üstünden karşıya geçiyor. Ben de yürüyeyim. Belki karşıya geçerim. Gerçi karşıda pek işim yok gibi de. <laughs> Gezeceğim yerler nehrin geçtiğim tarafında kalıyor gibi. Ama olsun. Zaten çok uzun bir yer değil. Şöyle güzel de bir manzarası var. Gibi arkadaşlar artık köprüde yer kalmamış. İnsanlar böyle aslında girmelerinin yasak olduğu yerlere tırmanmış. Bakın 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 ta nerelere kadar kilitler asmışlar. <laughs> Tamam kardeşim anladık ya. Kilide önem veriyorsunuz. Ama bu biraz şov gibi. Arkadaşlar kar tam direkt karşıdan vuruyor. Hem hızlı hem küçük küçük. <laughs> Adeta göz açtırmıyor. Videoyu çekeceğim diye kara doğru bakıyorum. Normalde böyle başım öne eğik <laughs> biçimde gidiyordum.
Evet arkadaşlar, üstün çeviri yeteneklerimle eski çarşı anlamına geldiğini düşündüğüm bir yer burası. <laughs> Çeviri eski pazar diye çevirdi. Böyle bayağı geniş, güzel bir alan. Güzel de süslenmiş. Şimdi size biraz çekim yapacağım ama <laughs> öncelikle enteresan bir şey gördüm. Yani peki Mustang'in bundan haberi var mı? Hiç sanmıyorum. Mustang Jeans adlı mükemmel markayı çekerken şarjım bitti. Ben de yedek bataryaya taktım. İki bataryam var. <laughs> Şu an biri bitti. Gideceğim çok yer olduğu için o yüzden çok uzatmayacağım <laughs> öyle videoları. Hem belki daha iyi olur çünkü kıyamıyorum. Hepsini videoya ekliyorum ve böyle çok uzun oluyor. Ya dediğim gibi sonuçta benim anı depom ama yine de belki böyle <laughs> daha az akan bir video iyi olabilir. Burada bizden bir şeyler var. Vakıfbank'ın şubesi. Ama asıl bizden olan kısmı bu. Yine <laughs> Türklüğümüzü konuşturmuşuz. Kim bilir kaç kişi geldi. Bunları denedi de bu uyarı asıldı buraya. Burası gayet güzel ya. Güzel süslemişler. Ben böyle geniş açıklık alanları seviyorum. Bizim ülkemizde maalesef pek yok. Yani Avrupa'nın da bu partında böyle aman aman yok diye biliyorum. Daha çok böyle Sovyet mimarisi vesaire. Oradan kalma bir şey ama yine değerlendirilebilir yani. Bizim de aslında <laughs> ülkemiz gayet geniş. Böyle meydanlarımız olsa, böyle alanlarımız olsa insanımız güzel güzel nefes alır. Arkadaşlar ben bir de böyle bitişik nizam <laughs> sistemi çok seviyorum. Evler birbirine yapışık şekilde. Yani burayı tam böyle safe zone olarak kuşatmış. Çok hoş duruyor. Sanırım burada bir Noel pazarı varmış ve toplanıyor. Aslında epey zaman geçti Noel'in üstünden ama hala toparlanamamış. Demek ki büyük bir pazardı. Hala böyle kalıntıları var. Burası da güzel. Az önceki eski çarşı <laughs> dediğim yere de yakın. Ama pek de görecek bir şey yok arkadaşlar. Boşluk yani. Ne bekliyordunuz? Bir de şimdi bunlar olunca daha da bir garip olmuş burası.
Buraya gelirken az önce şu karşıdaki sokaktan yürüdüm. Böyle uzun da bir sokak. <laughs> Yani biraz daha geniş olsa <laughs> cadde diyecektim. O kadar hoşuma gitti ki. Böyle hem sanat sanatçı merkezi gibi her tarafta böyle <laughs> değişik insanlar var. Hem duvarlar, ne bileyim tabelalar çok etiketlerle, grafitilerle vesaire süslenmiş. Aynı zamanda kafeleri vesairesi derken bana inanılmaz bir Kadıköy vibe'ı verdi. Özlemişim yani, o kadar hoşuma gitti ki video bile çekmedim orada. <laughs> Sadece o an kulağımda kulaklık müziğimi dinlerken yürümek istedim. Neyse ki Kadıköy'e kavuşmama da çok fazla kalmadı. Buraya gelmemin tek nedeni bu portalı çekebilmekti. İstanbul'da da bu portalın aynısından yapmışlar. <laughs> Hazır buradayken bunu çekeyim dedim. <laughs> İstanbul'a gidince onu da çekeceğim. Ama yani istediğim verimi alamadım. Epey yıpranmış. Pek de güzel görünmüyor. Ama olsun, buraya kadar geldik. Hem o bahsettiğim sokak keşfetmiş oldum. Evet arkadaşlar, karşınızda dünyanın en fütüristik camii. Bakın. <laughs> Buraya da bir şeyler yazmışlar. Artık iklim aktivistleri midir nedir? Onlar yapmış olabilir. Böyle Köln değil de sanki Mars Merkez Camii gibi. Şuradan yükselen televizyon kulesi de <laughs> gayet iyi bir eşlikçi olmuş. Geldik. Köln Merkez Camii. Burası yanılmıyorsam Avrupa'daki en büyük Türk camii, hatta direkt cami olabilir. Normalde dini mekanları hiç sevmem. Fakat burası çok enteresan bir tasarıma sahip. Böyle <laughs> gayet fütüristik yapmışlar ve o yüzden ilgimi çekti ve gelmeye değer buldum. Ben nasıl Köln Katedrali'ne gittiysem onun o ihtişamından dolayı, bu da o kadar ihtişamlı olmasa da, yani ihtişamlı olmasa da fütüristik bir tasarım, enteresan duruyor. Yani böyle tam şey gibi, işte Mars Merkez Camii milletimize hayırlı olsun diye böyle <laughs> galaksiler arası yollara falan afişi asılır. Bundan bin yıl sonra. Ne denir? Ah, gönül galaksiciliği. Evet. Böyle caminin altı da ticarileştirilmiş. Videolarda gördüm. İşte dükkanlar falan var. Hatta ben burada belki bir yemek yerim. Bir girelim, inceleyelim. Nasıl bir yermiş. Evet arkadaşlar. Burası da böyle bir şey. Yani pek bir esprisi yok. <laughs> Normal. Boş bir alan. Aşağıdaki pasajda bir lahmacun yiyeyim dedim. Girdim ama lahmacunların görüntüsü hiç hoşuma gitmedi. Yani burada mesela yemeğin adı aynı ama burada evrim geçirmiş. Farklı şekilde yapılıyor. O yüzden bazı yemekler hiç hoşuma gitmiyor. Ve hazır buraya kadar gelmişken bu camiyi de göreyim dedim. Yani bir daha da nasıl geleyim, niye geleyim? <laughs> Arkasında da böyle Bir saha var. Maç yapılıyor. Enteresan bir lokasyon. Yani bayağı da <laughs> karikatüristik de bir yer. İşte sahasıdır. Arkadaki televizyon kulesidir vesaire. Ve merkezi bir yer sanırım. Tam emin olmamakla birlikte. Burayı da görmüş ve göstermiş oldum. Yolunuz düşerse Köln'de Mars Merkez Camii'ni görmeyi unutmayın. Fütüristik, enteresan, enteresan. Bakalım Türkiye'dekiler <laughs> bunlara ne zaman benzeyecek? Ki bizde de bu şekilde değerlendirilse <laughs> metroların o çirkin duvarları. Yani bu vandalizm sayılmaz. O duvarların boş beton şeklinde bırakılması bence asıl vandalizm. Mesela şu an gayet hoş bir hava katmış. Bu zaten Almanya'nın her yerinde var. Yani grafiti kültürü. Fakat buraya güzel olmuş. Bazen bazı yerleri adeta katletmişler <laughs> diyebiliyorum. Çünkü gerçekten yapmamaları gereken yerlere de yapmışlar ama burada çok beğendim. Bu tarz yerleri de değerlendiriyorlar sürekli. Hazır burada beklerken <laughs> size buradaki toplu taşımalarla alakalı bir şey söylemek istedim. Arkadaşlar istisnasız her durakta birkaç tane böyle evsiz yatıyor. Sıkıntı değil, yatsınlar. Ama enteresan bir şekilde herkese böyle bulaşıyorlar. Ve şey yok yani, özel alan yok. Direkt dürtmeli, tutmalı, para istiyor, bir şey istiyor. Ben anlamıyorum da hani tahmin ediyorum. O şekilde. Hani o yüzden pek güvenli hissettirmiyor. Güvensiz bir ortam. Çünkü insanların tipleri de bir değişik. Şey olarak değil, etnik olarak değil. Gerçekten giyim, kuşam vesaire bayağı e, tehlikeli duruyorlar ve <laughs> bunlar için bir şey yapılmıyor. Demek ki o kadar da tehlikeli değillermiş ama bunu ilk geldiğinizde garipseyebilirsiniz. Bir de bütün istasyonlar leş gibi kokuyor. Trenler leş gibi kokuyor. Burada kokmayan bir şey yok. Ben de böyle iyice <laughs> Almanya'yı kötüleyen dayılara döndüm ama ben ne deneyimlediysem onu söylüyorum. İyi bir şey deneyimlediğimde de onu da söylüyorum yani. Mesela bu şekilde şeyler oluyor. Bak çocuktan para aldı. Şimdi yanına oturuyor. Şimdi kadına da muhtemelen <laughs> ulaşacak. Evet evet. Kadın direkt bakmayınca gitti. Tek tek deniyor. Ani bir kararla <laughs> Köln videosunu ya da gezisini diyelim bitirme kararı aldım. Gezeceğim başka yerler de vardı. Hepsi böyle eski Roma kapıları, kaleleri vesaire gibi yerlerdi. Ama şey gibi gideceğim, onu göreceğim. Okey. Ya ben bunu da yaparım. Ama o kadar işimden <laughs> gelmedi ki. Dedim yeter. Köln benim için bitmiştir. <laughs> Bakalım kim bilir kaç yıl sonra tekrar gideceğim. Uzunca bir müddet <laughs> Türkiye'nin dışına çıkmak gibi bir amacım yok. Hatta bir süre İstanbul'un Kadıköy'ün bile dışına çıkmam.
Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Nerede bitiriyorduk her videomuzu? Wuppertal Hauptbahnhof'ta. Klasik, klasik bitirme yerimizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım eğlenceli olmuştur. Umarım birileri bu videoları keşfediyordur yani. Ben böyle çekip çekip uzaya atıyorum ama <laughs> birilerinin algoritma sayesinde önüne düşüyordur ve izliyordur. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşeceğiz. Yarın Düsseldorf ve salı, çarşamba, yani salı akşamı, çarşamba günü falan da Berlin düşünüyorum.
Information zu S neun nach Recklinghausen Hauptbahnhof über Essen Hauptbahnhof.
Umarım üşenmem.
Abfahrt.